Hazırladınız mı evrakı? Alo.
Efendim hocam hangi evrak?
Şimdi bakın arkadaşlar. Önce Sinan'a bir soru soracağım.
Evrak ne hocam?
Eyvah.
Sonra da bu soruyu aynı zamanda Sinan'a soruyorum. Futbol Federasyonu Başkanı'na da teyit ettirdim. 10 maçlık bir süreç sonunda bizim milli takımımız İslam Kuabet mi, Kubat mı ne bir adamın sayesinde, İslam Bek Kubat sayesinde, bir Kazak futbolcu sayesinde hormonlu 3.
İslam Kuap.
sıfatından Fransa'ya gitti. 10 maç oynadık. 5'i içeride, 5'i dışarıda.
Doğru.
Buraya kadar doğru muyuz?
Doğru.
Tamam. 10 maçlık periyodun sonunda bu ülke milli takımına Türkiye Futbol Federasyonu'nun bütçesinden Fatih Terim'in talimatı ve dağılımları neticesinde oyuncularımıza paralar ödendi. Kendisine doğrudur, sözleşmesinde yazdığı üzere 500 bin euro, yani 1 trilyon 600 bin civarında bir para ödendi.
1 trilyon 700.
Bu sözleşmesinde var. Futbolculara da Ali'ye şu kadar verin, Veli'ye bu kadar verin, Hasan'a verin, Sinan'a verin, Burak'a verin, Arda'ya verin diye Fatih Terim çizelgeye yazdı, altına imza atıldı. Federasyonun mali işleri de futbolcuların IBAN numaralı hesaplarına, belgeler bende, paralar yatırıldı. Bu para 10 maçlık kimi zaman inişler, kimi zaman çıkışlarla süre gelen bir performansın sonucunda Fransa'yı hak ediş paralarıydı. Bu paralara baktığımda çok manidar, çok rahatsız edici, kul hakkı yenici, futbolun evrensel adaletine aykırı, adamlığa aykırı uygulamalar gördüm. İspat ediyorum. Eğer adaletsizliği ispat edemezsem Fatih Terim'in gelsin suratıma tükürsün. Soru bir, çok basit bir örnek. Futbolculardan biraz sonra ismini sayacağım oyuncular Fransa'ya katılım bedeli olarak Futbol Federasyonu bütçesinden 1 trilyon 150'şer bin lira.
O grafikler hazır arkadaşlar. Evet, onları verebiliriz.
Yani 1 milyon 150 bin lira. Yani kabaca 350 bin euro civarında bir para aldı. Bakın. Arda Turan.
TL mi bunlar?
TL. 1 trilyon 150 bin ya da şimdiki deyimle 1 milyon 150 bin.
1 milyon 150 bin.
Evet.
Arda Turan, Caner, Hakan Çalhanoğlu, Hakan Kadir Balta, Oğuzhan, Ozan, Selçuk, Serdar, Şener, Volkan Babacan. Bu çocukların hesaplarına, IBAN hesaplarına, federasyonun, bir de kim var?
Bir de Volkan Şen var. Volkan Şen.
Volkan Şen de var bende. Bu çocukların banka hesaplarına federasyondan 1 milyon 150 bin yattı. Sonra ikinci kademe var. Cenk, Gökhan Töre ve Umut Bulut'a 690 bin lira. 60 kuruş da var ama 690 bin lira yaptı. Bir de Bir de Emre Taşdemir, Ersan Gülüm, Mert Günok, Mehmet Topal,
Mert Akyüz.
Hayrullah Mert Akyüz, Yasin, Mevlut, Olcay ve Okay'a da 460 bin lira prim yattı.
Aynen.
Bu çocukların ben bu 10 maçlık periyotta kaçar maç oynadığına baktım. Önce yumuşaktan geliyorum. Mehmet Topal'ın futbolculuğuna, adamlığına, kişiliğine söylenecek Türkiye'de bir Allah'ın kulu.
Lafımız yok.
Galatasaraylısı Beşiktaşlısı rakip takım.
Dili gözü olsun.
Evet.
Var mı? Mehmet Topal adam kere adamdır.
Yok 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 hocam. Adam gene adamdır.
Bir, futbolcuyken futbolcudur. Üç, stopere koyarsın oynar, kaleye koyarsın oynar, sağ bek oynar, orta saha oynar, gerekirse forvet oynar.
Bravo.
Nitekim de oynadı. Mehmet Topal denen kişi, Mehmet Topal denen kişi 10 maçın 9'unda forma giymiş. 9'unda. 10 maçın 9'unda aldığı para sadece 460 bin lirayken <laughs> örneğin onun yarısı kadar olan Şener Özbayraklı, Fenerbahçe'den olduğu için söylüyorum. 1-9 maç Topal, Şener 4 maç. Şener'in aldığı para Topal'ın iki katından fazla, 1 trilyon 150 bin. Oğuzhan 5 maç forma giymiş, o da 1 trilyon 150 bin almış.
Doğru.
Şimdi sapıklık, adaletsizlik ne derseniz deyin, bu soruyu soruyorum millet adına. Kardeşim, seversin sevmezsin. Burak Yılmaz. Bu maçların 6 tanesinde oynamış, 4 gol atmış, 10 maçın 6 tanesinde oynamış, 4 gol atmış. Sonraki maçlar ama sakatlık ama ceza bilmiyorum ne oldu. Oynamamış. Kaç lira almış biliyor musunuz Burak Yılmaz?
Sıfır.
0 lira.
0 lira.
Yatmamış ona para.
Müsaade edin abi, ben yatmış yatmam. Onlar şimdi yatmamış olur o. Yatsa niye yolda mı? 3 aydır havuzda mı para? Para havuzunda mı bankanın?
Yatırmamışlar demek istiyorsun yani.
Tekrar söylüyorum. Dün de zaten Burak Yılmaz söyledi.
Para sıfır.
Ben 1 lira prim almadım diye.
Evet. Evet.
Ey Fatih Terim! 10 maçın 6'sında oynayan, 4 gol atan Burak Yılmaz'a 1 lira bile para bahşetmezken, adı yolda görse kimsenin tanımayacağı, Adana'nın şu halinde bile ilk 18'e giremeyen, adının Hayrullah soyadının ne olduğunu bilmediği, Adana Spor'un 66. sıradaki kalecisine 460 bin lirayı hangi akla yazın?
Adanalı hemşerisi.
Tekrar söylüyorum. Adana'da kaleciymiş bilmiyorum. Özür dilerim.
Hemşeri.
Adı Hayrullah mı? Soyadı ne?
Mert Akyüz.
Allah hayırlı.
Hayrullah Akyüz. Adana Spor'da şu anda bile ilk 18'de görmüyorum. Bir Yugoslav kaleci var.
Yok. Oynamıyor.
Üçüncü kaleci.
Adana Spor 3. kalecisi.
Adana'nın o zaman alt ligdeki Adana'nın 3. kalecisini bile hiçbir maçta 18'e girmemişken 460 bin lira para vermişsin.
Skandal ya.
10 maçın 9'unda oynayan Mehmet Topal kadar para yazmışsın.
Ama 6 maç oynayıp 4 gol atan Burak Yılmaz'a 1 lira vermemiş. Sor, cevaplar. Adaletlisin ya. Devam edeyim mi? 0 maç oynamış, hiç maç oynamamış, 1 dakika oynamamış Yasin, Mevlut, Okay. Okay ilk defa Hırvat maçında oynadı. O 10 maçlık bu bölümde oynamadı. Mert Günok. Bunlara da 460 bin lira vermişsin. Ama bu 10 maçın 5'inde oynayan Gökhan Gönül'e, Fenerbahçeli şimdi Beşiktaşlı, Gökhan Gönül'e 1 lira vermemiş. Niye? Ya Yasin bir maç oynamamış. Mevlut bir maç oynamamış. Okay bir maç oynamamış. Sen bunlara 460 bin lira, yarım trilyon parayı yazmışsın. Gökhan Gönül'e vermemişsin. Hiç kadroya alınmayan birçok adama paralar yazmışsın. Örneğin, bundan sonra detaylara giriyorum.
Gir gir.
Bilal'e var ya bir ara Manisa, Galatasaray'a gelen. Gol atan Estonya'da ben bir puan getiren.
Bilal Sağ.
O bir puanla belki de gittik.
Abi çok önemli.
1 lira vermemişim, 1 lira. Bir maç oynadı doğru. 1 lira vermemişsin.
Gol attı.
Sen neyin adaletinden bahsediyorsun hoca? Hani ben yalan söylesem Burak da mı yalan söylüyor? Daha 24 saat önce tüm Türkiye televizyonlarına ben 1 lira prim almadım dedi.
1 lira almadı.
Bizim ele geçirdiğimiz hissede de şu güne kadar aradan 3 ay geçmiş Burak'ın hesabına 1 lira yatmadı. Niye? Hele o Adanalı kaleci felaketini bana nasıl açıklayacaksın?
Bir de anlatır mısın hocam olayı?
Asla manidar konuşmuyorum.
Yok Rasim.
Bir şeyi de sana ima etmiyorum. Hani sen Adanalısın, o çocuk Adanalı babanın oğlu mu, teyzenin kızının, üçüncü türevinden torununun kocası falan böyle bir şeyler söylemiyorum. Kastamonu'da olabilirdi, Hakkari'de olabilirdi. Önemli değil. O zaman bile alt ligde olan Adana'da formayı giyemeyen Hayrullah oldu. Sokağa çıktığında ancak annesinin babasının tanıyacağı. Hiçbir maçta oynamamış. Ve şu anda da gelecek falan vaat etmiyor. Yok şu anda 18'de yok Adana'da. Hangi akla hizmet 460 bin lira Hayrullah'a para yazar?